Uzmanı uyarmış efendim. Günde iki fincandan fazla bitki çayı tüketilmemeli. Ordu Üniversitesi Tıp Fakültesi ve Aile Hekimliği Ana Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Özgür Enginyurt, vatandaşlarımız sık sık bitki çayları ve bitkisel ürünler tüketmekte. Bunları çok fazla tüketmenin bir faydası yok, hatta zararı var. Günde iki fincandan fazla bitki çayı ve bitkisel ürün tüketmeyi kesinlikle önermiyorum dedi. Ama ben de bunu mesela diyetisyenimle de konuştuğumda o da bana bitki çayı veriyor ama ikiyi geçme diyor.
Hmm.
Mesela yeşil çay iki taneden fazla içme ya da işte biberiye ile rezeneyi karıştırıyorum.
Evet. Tabii.
Fazlasını içme. Bir gün yeşil çay içiyorsan bir gün öbür çayı iç. Bir gün papatya içiyorsan başka gün ada çayı iç. Yani sürekli içmemek gerektiğini söylemişti. Şimdi uzmanı da doğrulamış oldu bu haberi.
Dengenizi bozabilir.
Evet.
Mesela bazı insanlar özellikle e, yani e, şeker hastaları ya da sınırda yaşayanlar yeşil çay insanı rahatlatıyor. Onu hemen söyleyeyim bir defa. Yani yemekten sonra bir fincan e, içtiğinizde, ben kupa diyorum, fincandan biraz büyük. Bazen de akşam saatlerinde öyle bir kupa içiyorum.
Ben de öyle içiyorum. Aha.
Beni rahatlatıyor. E, onu hemen söyleyeyim. Aynı zamanda hakikaten yani ben kendimde his, hissettiğim, o denediğim, sınadığımı söylüyorum. Hem vücut olarak çok rahat ediyorum, hem o akşam da çok rahat uyuyorum ya. Bir de yediklerinizi hazmediyor. Ben hep merak ediyordum ya, bizim bu Afganistan'daki vatandaşlar bir oturuşta birkaç tanesi, bir iki tanesi bir kuzuyu yiyor. Ama adam kilo yok ya. Hepsi böyle fit. O dağlarda bir koşturuyorlar. Ama arkadaş dedim, yani bunun bir sebebi olmalı ya. Ne olabilir, nedir? Hem aynı zamanda çok yemek, e, önüne geleni yemek ama kilo olmamak. E, enteresan bir şey.
Enteresan.
Dediler ki efendim bunlar yeşil çay içiyorlar.
Ha. Yeşil çay çok faydalı.
Yeşil, yeşil çay çok faydalı. Ha, hazmı e, tabii kolaylaştırıyor.
Evet. Ama gün içinde yeşil çayı da akşam saati değil de gün içinde içilmesi öneriliyor.
E, evet. Bilhassa gece evet, yani çok içtiğinizde, tükettiğinizde Allah muhafaza böbrekleri de çürütebilirsiniz.
Hmm.
Onun için yeşil çay, ha yani e, böbrekleri çürütebilirsiniz.
Evet. Her şeyin aşırısı fazla ya. Hep onu konuşuyoruz ya.
Ya iki fincan ya, iki tane kupa gün içerisinde ya da bir kupa içtiğinizde vallahi çok güzel oluyor efendim.
Evet, kesinlikle öyle.
Evet.